Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Şöyle ekrana da verelim. Ee, evet, uzun bir aradan sonra, yedi ay aradan sonra bir halka arz videosuyla karşınızdayız. Ee, açıkçası ben de e, çok sevdiğim bir halka arz bulamadım bu süreçte ve bu yüzden video çekemedik. Ee, eğer güzel bir halka arz olsaydı videosunu yine çekiyor olacaktık diyelim. Bu süreç içerisinde tabii iyi olan, iyi giden halka arzlar da olmuştur. Ama e, şu anda benim ilgimi çeken bir halka arz oldu. E, Gülermak Ağır Sanayi İnşaat ve dedim ki videosunu çekeyim. Hem ben katılmayı düşünüyorum hem de sizlere Gülermak hakkında bilgi vermek istedim. Siz de kendi kararınıza göre düşünebilirsiniz. Evet, Gülermak Ağır Sanayi İnşaat yarın halka arz olmaya başlayacak. Evet, hazırsanız hadi başlayalım. Evet, Gülermak Ağır Sanayi İnşaat e, kodu G L R M K olacak. Talep toplama tarihi sekiz dokuz on Ocak. Fiyat yüz yirmi beş T L olacak. Lot sayısı otuz iki milyon üç yüz bin lot olacak. Ee, bir ek paylarla beraber galiba otuz sekiz milyona çıkıyor. Halka arz büyüklüğü dört nokta sekiz milyar civarı olacak ve şirketin buradan net geliri iki nokta yedi milyar T L olacak. Sermaye artırımı ve ortak satışı var. Burada ek ortak satışı da var yine ek paylarda. Ee, şirketin yüzde kırkı yurt içi bireysel yatırımcıya, yüzde onu yüksek başvurulu yatırımcıya, yüzde elli de yurt içi kurumsal yatırımcıya halka arz olacak. Q N B Yatırım Menkul Değerler e, Konsorsiyum lideri. Bununla beraber ekrandaki banka veya kurumlardan da katılabiliyorsunuz. Yine eksik veya fazlası vardır belki. Ee, devam ettiğimizde burada baktığımızda iskonto oranı yüzde yirmi, katılım endeksine uygun, e, halka açıklık oranı da yüzde on iki nokta sıfır bir olacak. Yani aslında oldukça düşük ve benim de sevdiğim bir oran olacak diyebiliriz. E, arz geliri nerede kullanılacak diye bakarsak makine ve ekipman alımı olacak. Kamu özel işletme projesi işletme sermayesine kullanılacak yüzde otuz, yüzde otuz beş ve yüzde yirmi, yüzde yirmi beş de borç ödemesinde olacak. Evet, faaliyete gelelim. Faaliyete geldiğimizde her zamanki gibi şirketin web sitesini açıyoruz. Güzel bir site yapmışlar bu arada. Projelere şimdi bakacağız. Şöyle bir e, olabildiğince incelemeye çalışacağız. Hakkımızda'ya bakalım. Hakkımızda tarafında bin dokuz yüz elli sekiz yılından e, bu yana faaliyetlerini sürdürmekte şirket. İnşaat, altyapı ve endüstriyel inşaat projeleri e, yürütmektedir diyor. Yine metro, tünel, demiryolları, yüksek hızlı tren bu tarz projelerde çalışıyorlar. Şöyle baktığımda bayağı bir şeyi var. Dubai Metro Expo iki bin yirmi projesini de tamamladı diye şey yapmış. Dünyaya da iş yapıyorlar bu arada yani. Vizyon, misyonda çok bir şey yok. Şöyle politikalarda bir şey var mı diye bakıyorum.
Klasik e, şey politikaları, şirket politikaları. Üyelikler zaten burada işte ait olduğu odalar vesaire. Faaliyet alanlarına şöyle ayrı ayrı inceleyelim biraz daha. Evet, ulaşım sektöründe uzmanlaşmış mühendislik hizmetleri demiş. Demiryolu, metro ve hafif raylı sistemler, tramvay ve otoyol gibi e, işlet şeylerde, projelerde faaliyet sağlıyorlar. Zaten çok fazla bilgi vermiş bununla beraber. Enerji sektöründe uzmanlaşmış mühendislik hizmetleri demiş. Hidroelektrik santraller kuruyorlar ve doğalgaz çevrim santralleri de kuruyorlar. Gördüğüm kadarıyla e, ikinci olarak. Üçüncü olarak çevre sektöründe uzmanlaşmış mühendislik hizmetleri demiş. Tarama, deniz, göl, nehir, atık su arıtma tesisleri, içme suyu hatları. Bu, bu tarz projelerde de yer alıyorlar. E, bu tarz projelerde iş yapıyorlar. Ve aynı zamanda çimento fabrikası kurmada, işte şeker fabrikası kurmada, cam fabrikası kurmada da e, bir takım e, projelerde yer almışlar gibi gör- gözüküyor. Şimdi projeler kısmına bakalım. Şuradan projeler kısmından. Bu tamamlanan projeler mesela İstanbul Mecidiyeköy ve Mahmut Bey e, metro hattını e, tamamlamışlar. Yani İstanbul Havalimanı mesela Yeni Bosna hafif raylı sistemi diye geçmiş. İstanbul Otogar iki telli metro, e, İstanbul Kadıköy Kartal metro, e, Varşova metrosu, yani Polonya'ya da iş yapmışlar. E, Haliç Metro Geçiş Köprüsü diye projeleri var. Yeni Bosna, ya buradan diğerlerini de inceleyebilirsiniz. E, oldukça fazla projesi olan bir şirket. Şimdi benim niye de ilgimi çekti diye sorarsanız, ben Türkiye'nin hala çok, özellikle demiryolunda çok fazla yolu olduğuna inanıyorum ve bu tarz projelere çok daha fazla ağırlık ve verilmesi gerektiğine ve verileceğine de inanıyorum. E, o yüzden burada Gülermak bu e, işleri alabilir. Şöyle baktığımızda e, projeleri gösteriyor. İşte Nur Çimento Fabrikası, üretim hattı, Çor- Çorum Şeker Fabrikası, Aksaray Şeker Fabrikası. Bunlar tamamlananlar tabii. E, Trakya Cam, Mersin işte mesela temelli doğalgaz çevrim santrali, Polatlı Şişe Cam Fabrikası, Dubai Metro Expo. Yani bayağı bir e, projelerde yer alıyorlar. Tabii yurt dışına da açılması e, güzel bir olay. Hani ihracat anlamında da. Evet, bunları biraz daha inceleyebilirsiniz tabii. Şimdi bir de ne bu? Devam eden projelere bakalım. Ümraniye Ataşehir Göztepe metrosu var. Ee, şöyle bakayım neler var. Mesela Kanpur Metro demiş. Hindistan'da mesela metro inşaat ediyor adamlar. Şöyle bakıyorum, Surat Metro demiş Hindistan'da yine. Ee, Krakow yüksek hızlı tramvayı. Bunlar da mesela devam ediyor. Kista tramvay İsveç'te proje almış. Yani güzel e, ülkelere de yayılmış. Mesela Bükreş Uluslararası Havalimanı raylı erişim bağlantısı projesi demiş. Romanya'da da iş almış. E, Cluj metro hattı demiş. E, Filipinler'de bile iş almış. Yani bu anlamda e, gerçekten güzel buluyorum şirketi. Yani dolara karşı da belki işte koruyucu bir e, tarafı olacak yani. Sonuçta yaptığı projeler muhtemelen zaten dolar bazlı ama hani ödemelerini de dolar bazlı alacağı için belki birçok işte yurt dışından vesaire güzel olabilir. Devam ettiğimizde şöyle tüm projeler diye çıktığınızda zaten burada da böyle hani aşağıda inerek de görebiliyorsunuz diyeyim. Bir de iki tane bulduğum şey vardı. En çok kamu ihalesi alan yirmi inşaat şirketinin vergi karnesinde Gülermak var. Yani e, oldukça fazla kamu ihalesi alıyorlar. Birinci Taş Yapı, ikinci Kolin, üçüncü Gülermak, e, dördüncü Yapı ve Yapı, beşinci Kalyon vesaire böyle böyle gidiyor. E, o yüzden kamu tarafından çok fazla iş aldığında e, söylemek lazım. E, bir de burada da işte mesela tamamlanan projeleri tek bir sayfada düzenlemiş bir arkadaşımız. İşte devam eden projeleri göstermiş. Yani bu anlamda böyle hoşuma gitti şirket. E, yaptığı iş anlamında da hoşuma gitti. Sonuçta üretim yapan ve üretim yapmaya yardımcı olan bir şirket diyebiliriz. Evet, sunuma dönelim isterseniz. Sunum tarafına devam ettiğimizde e, biraz finansal bilgilere baktığımızda Ciro'da yüzde otuz iki artış görüyoruz geçen seneye göre. E, burada tabii enflasyon muhasebesi vesaire de uygulanıyor. E, esas faaliyet karı yüzde kırk artmış mesela, brüt kar yüzde yüz elli yedi artmış ve dönem karı yüzde beş yüz altmış bir artmış ama mesela iki bin yirmi üç üçüncü çeyrekte dönem karı çok düşük gelmiş. Son çeyrekte iki bin yirmi dört son üçüncü çeyrekte daha iyi gelmiş, öyle diyeyim. Burada dönem varlıklara baktığımızda dönem varlıklar artmış, duran varlıklar biraz azalmış. Kasada burada para mı var tam çözemedim. Net borç mu net finansal borç mu burada anlayamadım. Ama eksi üç milyardan e, eksi iki nokta yedi milyara çıkmış ve eksi diye göstermiş burada baktığımızda. Finansal borç azalmış mı yoksa kasadaki para mı azalmış? O biraz e, muallakta. Öz kaynaklara baktığımızda yüzde otuz sekiz artmış. Gayet iyi bir artış var burada da. Katılıma göre kaç lot düşer? Yani biz ne kadar e, alım yapalım diye baktığımızda bu arada büyük bir halka arz. O yüzden hani biraz e, miktarı böyle arttırmak gerekebilir. Ben yaklaşık e, böyle bir yirmi lot civarı başvurmayı düşünüyorum. O da işte iki bin beş yüz e, T L'ye denk geliyor. E, muhtemelen o civarlarda olabilir. Tabii ilgi de görebilir. Bakalım, uzun süredir ilgi gören bir halka arz yoktu. Fiyat istikrarı var on gün boyunca. Bu güzel. Brüt halka arz gelirinin yüzde yirmisi fiyat istikrarında kullanılacak. Satmama taahhütü var yine bir yıl ihraççı ve ortaklar tarafından. Bu da olumlu. E, son olarak da baktığımızda halka arz sonrası piyasa değeri kırk milyar olacak. Yani yüksek, oldukça yüksek bir rakam. E, fiyat kazanç oranı on elli sekiz olacak. Fena değil. Piyasa değeri defter değeri dört on beş, biraz yüksek ama dediğim gibi şirket biraz daha şi-, e, finansal açıdan da kendini halka arz sonrası toparlarsa belki çok daha iyi yerlere de gidebilir gibi geldi bana açıkçası. Dediğim gibi ben katılmayı düşünüyorum. E, diğer türlü, e, katılıp katılmamak da size kalmış. E, iyi halka arzları çekmeye devam edeceğiz diyeyim. E, herkese sağlıklı günler. Abone olmayı unutmayın. Videoyu lütfen ama lütfen beğenmeyi unutmayın. Beğenmeniz çok çok önemli. Yorumlarla da desteklerseniz çok seviniriz. Herkese, e, sağlıklı günler diliyorum. Tekrardan hoşça kalın, borsayla kalın dostlar.